Herbal Essentials'ın sunduğu 10 Yaş Genç devam ediyor.
Son dokunuşları yapılan ve aksesuarlarla parıltısına parıltı katılan Sevgi Hanım'ın büyüleyici değişimini haydi hep birlikte görelim.
10 Yaş Genç'ten herkese merhabalar. Heyecanla beklediğiniz final bölümümüzle karşınızdayız. Şimdi her hafta olduğu gibi yine bir adayımızın değişim hikayesine tanıklık edeceğiz. Sevgi Hanım'ın iş arkadaşları şu an bizlerle beraberler. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sevgi Hanım'ın arkadaşısınız.
Evet, eskiden tanıdığım.
Hı. Peki heyecanlı mısınız? Neler hissediyorsunuz?
Biraz heyecan var çünkü bayağı bir değişim bekliyoruz.
Hı hı.
Kendisiyle de hani görmeden telefonda konuştuğumuz için ben de merak ediyorum. Bakacağız inşallah.
İnşallah. Sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Siz de arkadaşısınız.
Uzun süredir arkadaşıyız. Şimdiki değişimini merakla bekliyorum.
Bizler de Sevgi Hanım'ın bu büyük değişimi için oldukça heyecanlıyız. O zaman Sevgi Hanım'ı alalım mı efendim?
Tabii ki.
Buyurun lütfen.
İşte karşınızda Sevgi Yıldız'ın inanılmaz değişimi.
Görüyor musun ya?
Hoş geldiniz Sevgi Hanım.
Hoş buldum.
Mükemmel görünüyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Evet, buyurun lütfen. Öncelikle nasılsınız?
Çok iyiyim.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi efendim?
Çok farklı hissediyorum.
Hı hı.
Aslında yılların vermiş olduğu bir yorgunluk vardı ama şu anda ondan eser kalmadı.
Hı hı. Bayıldım. Tek kelimeyle bayıldım. Sizler nasıl buldunuz değişimimizi efendim?
Yani şu an bir şaşkınlık içindeyim. Çünkü benim çok uzun süredir tanıdığım bir arkadaşım ki gerçekten çok güzel olmuş. Yani başka bir şey diyemem şu an.
Çok teşekkür ederim.
Siz nasıl buldunuz Sevgi Hanım'ın değişimini?
Bayağı güzel olmuşsun. <laughs> Özellikle şu hani diş kısmı çok güzel olmuş. Önceki haliyle şimdiki hali arasında çok fark var.
Evet.
10 yıl değil 15 yıl da diyebilirim yani.
Yani Sevgi Hanım'ın hem gülüşü, hem cildi, hem vücudu gerçekten inanılmaz görünüyor.
Sevgi Hanım'ın muhteşem değişimi gerçekten göz kamaştırıyor. Hayallerini gerçeğe dönüştürmek ve özgüvenini geri kazanmak için 10 yaş gence katılan Sevgi Yıldız bizim bile hayallerimizin ötesinde bir güzelliğe kavuştu.
Sevgi Hanım, ortodonti uzmanı Doktor Emir Bahman Şahbaz'ın özenle yaptığı ortodontik tedavilerin ardından diş hekimi Gizem Kılıç tarafından yapılan diş estetiği sayesinde artık daha etkileyici bir gülüşe sahip.
Ufak dokunuşlarla çok mutlu edebiliriz.
Bizi büyük bir iş bekliyor ama sonuç muhteşem olacak.
Medikal estetik hekimi Doktor Özgür Koldaş'ın uyguladığı toksin, dolgu ve mezoterapilerle yorgun görüntüsünden kurtularak daha genç görünümlü, sıkı ve parlak bir cilde kavuştu.
Çene hattınızın keskinleşmesi sizin yüzünüze bir ifade kattı.
Doktor Kamer Koldaş'ın uyguladığı ozon tedavisi ve kavitasyon işlemlerinin ardından bölgesel fazlalıklarından kurtuldu ve daha fit bir görünüme sahip oldu.
Bacakları ve vücudu forma sokmak mümkün.
Ezgi Doğan'ın güzellik merkezinde yapılan eyeliner uygulaması sayesinde daha canlı bakışlara kavuştu.
Bizler Sevgi Hanım'la beraber inşallah 10 yaş geriye gideceğiz.
Tasarımcımız Seren Erdoğan ona muhteşem bir giyim tarzı yarattı.
Bundan sonra nasıl giyinmesi gerektiğini öğrendi.
Son olarak Gürsel ve Yeşim Deliktaş tarafından modern bir saç ve profesyonel makyajla final gününde sevenlerinin karşısına çıktı. Kendisine yeni hayatında iyi şanslar diliyoruz.
Evet efendim, bu hafta Sevgi Hanım'ın inanılmaz değişimine tanıklık ettik. Gerçekten harika görünüyorsunuz. Önümüzdeki hafta farklı bir adayımızın değişim hikayesiyle yeniden karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Herbal Essentials 10 Yaş Genci sundu.